Eski'den Osmaniye sayfası takipçileri herkese merhaba. Bugün Osmaniye Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu altıncı Kitap Fuarı'nda Osmaniye'mizin medarı iftiharı, gururumuz Bestami Yazgan hocamızla birlikteyiz. Kendisine e, Osmaniye'mizle ilgili sorular soracağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Merhaba.
Bizleri kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Asıl biz teşekkür ederiz. Şimdi İstanbul'da yaşıyoruz. Bazen rast geliyor. Hani akışta. Ondan sonra sayfaya giriyorum. Eski günlere gidiyorum. <laughs> Fotoğraflar neler.
Bir...
Osmaniye'ye gelmiş gibi oluyorum yani. Güzel bir hizmet yapıyorsunuz. Sağ olun, var olun.
Değerli hocamız e, lise öğrenimini burada tamamlamış.
Evet.
E, sonrasında çıktınız değil mi hocam?
Evet. İlkokulu Toprakkale'de, Ortaokulu Osmaniye İmam Hatip Lisesi'nde, liseyi de, üniversiteyi Erzurum'da okuduk.
Evet.
iki bin yılına kadar da Osmaniye'de öğretmenlik yaptım. iki binden sonra İstanbul'a gittim.
Peki Osmaniye'mizde, ya her sene geliyorsunuz hocam, sağ olun, memleketinizi unutmuyorsunuz.
Evet.
Osmaniye'mizde neler değişiyor? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani önce şunu söyleyeyim, Osmaniye'den vazgeçmiş değilim. Dayalı döşeli evim duruyor.
Evet.
Her geldiğimde kendi evimde kalıyorum.
Aynı zamanda komşumuz olur
<laughs> Ve
Maşallah.
Bestami hocam.
Allah izin verirse de yani ne zaman kısmet olur onu tam bilemiyorum. Dönüşü buraya yapmayı düşünüyorum. Orada daimi kalıcı değilim İstanbul'da.
Peki hocam, e, eski Osmaniye e, dediğimizde aklınıza ne geliyor? Yani eski Osmaniye'yi bir de sizin dilinizden dinleyelim.
Ya mesela bak, gençler istasyon yolunda yürürdük. İstasyona gider otururduk. Bu bir. İki, sıra konaklarda gezerdik. Kalmadı o tabi. Hatta sıra konaklarla ilgili bir hatıram var. Nişanlılıyım. Bir belediye otobüsü geçti yanımdan. Tam sıra konakların köşede, Yedi Ocak'tan gelip duruyor. Döndüm baktım otobüsün arkasından. Mesela nişanlım orada, arkadaymış o da. Bu yana dönük bakıyormuş. Orada belediye otobüsünde gördüm. Oradan ne zaman geçsem o olayı hatırlıyorum. Osmaniye'nin her köşesinde, her sokağında bir hatıram var. Ama tabii şimdi çok değişmiş. Bazen tarif ediyorlar. Filan yerin yanında filan. Ya onları ben bilmiyorum ki. Eski olanları söyleyin diyor. Mesela işte eski belediyenin şurasında, Ulu Cami'nin şurasında, <laughs> Zafer Camii'nin şurasında. Bu şekilde tarif edin diyorum. Ama gel, gelip yaşadığımız zaman tabii, daimi yaşadığımız zaman öğreneceğiz. Mesela Çamlık evler varmış. Orayı hiç görmediydim. Bir arkadaş davet etti, gittik. Ayrı bir dünya var orada.
Evet.
Şunu da söyleyeyim tabii. Eskiyi özleyeceğiz. Seveceğiz de.
Gözlerimiz yaşaracak eskiyi hatırlayınca ama Mevlana Hazretleri diyor ki, dün gelip geçti cancağızım, şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Ama yeniyi kurarken de eskinin temelleri üzerine. Bakın bir binanın temelleri tozlu, topraklı olur değil mi genelde?
Evet.
Ama o temel olmasa da o pırıl pırıl binaları yapamazsınız. Bu bakımdan e, Yahya Kemal merhumun güzel bir benzetmesi var. Ziya Gökalp'le atışıyorlar. Ziya Gökalp ona diyor ki, harabatsın, harabati değilsin, kökün mazidedir, ati değilsin diyor. Yahya Kemal de cevap veriyor. Ne harabat, ne harabatiyim, kökü mazide olan atiyim. Eskiye sahip çıkacağız. Çünkü onlar eskimeyen değerlerdi gerçekten. Ne kaldı diyelim ki eskiden? Bir şiir okuyalım. Çocukluğum vardı. Yemyeşil bahçelerin koynunda erik, elma, portakal en çok sevdiği meyvelerdi çocukların. Cennete girme ümidiyle bir tanesini yere dökmezdik narın. Öbür dünyada kirpiğinizle toplarsınız derdi ninem, koruktan terleme yapardık bazı. Ağzımızın tadı bilir de gözümüz gibi saklardık tuzu. Yeşil soğan, salatalık, domates, üç öğün katık da aşımıza. Bir parça yufka ekmek düşünce yere üç defa öper koyardık başımıza.
Evet, dilinize sağlık hocam.
O de- devam ediyor ha.
Evet.
Yorgun günlerin sonunda çınar ve ceviz serinliğinde nimetleri bölüşürdük diz dize. Böğürtlen, murt, çıtımık, alıç, dağların kurduğu sofraydı bize. Dedemin yüzünden nur, ninemin dilinden bal akardı. Yıllar yılı kollarımda yüzdüğüm, hala yüreğimi ıpıl ıpıl ısıtan çocukluğum var. Yani bizi geçmişte güzelleştiren, geçmişte yaşadıklarımızdır. Onları seveceğiz, bağlı kalacağız ama bugünü yaşayacağız. Ama gerçekten geçmişteki hayatımız daha insaniydi. Bakın soba varken ailenin tamamı sobanın etrafında toplanıyordu.
Evet, sıcaklığı.
Kalorifer çıktı, herkes farklı odalarda başladı.
Kestane yok.
Sonra sosyal medya, dijital dünya gelişti. Herkesin başka dünyası oldu.
Teknolojik gelişmelere karşı değilim. Fakat bazı uygulamaları şu an biz de kullanıyoruz işte.
Evet.
Bazı uygulamaları bizi insanlıktan uzaklaştırıyor. Yerinde kullanmalıyız. Şu an bu yayını çekmemiz, yayınlamamız güzel. Ama saatlerimizi, günlerimizi onun başında geçirmemiz yanlış. Daha doğrusu şu misali vereyim. Mevlana Hazretleri dünya için diyordu ki, dünya, para, iyi bir hizmetçi, kötü bir efendidir. Teknoloji de öyle. Bizi çekerken iyi bir hizmetçi ama biz onun emrine girersek kötü bir efendi olur. Bu bakımdan kitap fuarları güzel. Kitabı öne çıkarmaya çalışıyoruz.
Peki, peki.
Yani eski günleri özlüyoruz, onu söyleyelim.
Peki hocam, İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Batıya gittikçe de damak tadı değişiyor.
Değiş.
Yemeklerin tadı değişiyor. Geldiğinizde özlemiyor musunuz
Tam ben soracaktım.
Efendim şöyle, bak yemek konusunda özlemiyorum.
Osmaniye'yi? <laughs> Yemeklerini özlemiyor musunuz?
Niye? Osmaniyeli bir hanımefendiyle evlenmişim ben.
Maşallah.
Ay maşallah.
Osmaniye'nin yemeklerini oraya götürmüşüm.
Maşallah.
En güzel yemekleri yapıyor ve şunu söyleyeyim ben. Yani Osmaniye'nin damak tadı deyince mecbur kalmadıkça dışarıda yemek yemiyorum.
Evet.
Çok güzel.
Evet, çok güzel.
İstanbul'da bile. Böyle geçici hemen bir çorba falan eve koşuyorum. <laughs> Evde Osmaniye yemeklerini.
Evet.
En sevdiğiniz yemekleri biliyor.
Hatun yapıyor. Evet.
En sevdiğiniz yemek nedir hocam?
Hepsini yapıyor sağ olsun.
Peki hocam, e, geçmişte e, çocukluğunuzda eskiden Ramazanlar nasıldı? Bir de kısaca ona değinirsek.
Yani Ramazanlar güzeldi tabii. İşte teravih namazına giderdik, çocuktuk. Yaramazlık da yapardık. Onun için diyorum ki bugün büyüklere, ya yaramazlık yapanlara kızmayın. Ben şahsen yapmadım da arkadaşlar Ağustos, yani demek ki yaza rast gelmiş, Ağustos böceğini cebine koyarlardı. Şimdi rükûda, secdede dokundun mu Ağustos böceği öter.
Evet.
Orada mecburen dokunuyor vücut, ötmeye başlıyor. Onu öttürürlerdi mesela. Böyle güzel hatıralar var. E, kömbe zamanı güzel olurdu Ramazan'da.
E, aynen.
Mükemmel.
Yani fırına biz götürürdük başımızın üzerinde tepside. E, konu komşu toplanır hep beraber yaparlardı.
Beraber yapılırdı. Evet.
Yani günlerce belki haftalarca Osmaniye kömbe kokardı. Onun kendine has bir kokusu vardı.
Evet. Kokusu var. Evet. Çok güzel.
Oraları özlüyoruz. Bakın çocukluğum deyince de burada da bir oyun günlüğü var. Onu demin okuduk ama. Yok, çocukluğum vardı yok.
Hmm.
Evet.
Oyun günlüğünü okuyayım. Bakın neler yapardım.
Yemyeşil çimenlerin üzerinde oyunlar kurulurdu kardeşçe. Uzun eşek oynardık gün boyu. Kimse kimseyi üzmezdi. Sırası gelen dikkatle atlar, el değer, etek değmezdi. Her oyuna başlarken ebeyi belirlemek için ne hoş tekerlemeler sayardık. Görebilmek için en güzel rüyaları her gece, her gece portakalı soyar, başucuna koyardık. Oynarken bir yerimiz ağrısa ağlamazdık, başımız kel olur diye. Parmağımız kanasa mendille, mendiliyle yaramızı saran kardeşimiz olurdu. Oyunlardan, yaralardan hediye. Arılarla sırdaş olur, karıncayı incitmezdik. El öpen kardeşlerimize öptürürdük elimizi. Küslüğümüz biterdi, güneş kurutmadan mendilimizi. Fedakarlığı öğrenirdik kovalamaç oynarken. Rüzgar olurdu arkadaşımız. Ebeye yakalandığımız zaman elini elimize vurur da can verirdi eşimiz. Güneş veda ederken kıpır kıpır duygularla hülyalara dalsaydım. Ah ne olur, ne olur, oyun bahçesinde çocuk kalsaydım.
Ağzını.
Bir de şu şiiri okuyan iki bin yılında İstanbul'a gittik. Yatıyorum, rüyamda İstanbul'dayım. Yatıyorum, İstanbul'dayım. O duygularla yazdığım bir şiiri arz edip bitirelim. Ah akşamlar, ışıl ışıl süslenmiş ay, gece sanki sırça saray, olsa bile gurbetteyim, hasret içre hasretteyim, üzerime yürür gamlar. Ah akşamlar, içerim köz, dışarım kar, savruluyor korumutlar. Yalnızlık bir yalın alev, gölgesinde gezinir dev, başıma yıkılır damlar. Ah akşamlar, yüreğimde gül memleket, canımda bülbül memleket. Sesler gelir, dertli yanık, alem uyur, ben uyanık. Perçemimden hüzün damlar. Ah akşamlar, ah akşamlar.
Çok sağ olun.
Çok sağ
Dolayısıyla
Dilinize sağlık hocam.
olun hocam.
Osmaniye'de olanlar Osmaniye'nin kıymetini bilsin. Dediğim gibi dönüp geleceğim. Hatta hatuna takılıyorum. Ya hatun, ne zaman öleceksen söyle de bir yıl öncesinde gelip son günlerimi Osmaniye'de geçireyim diyorum.
Allah gecinden versin hocam.
O da gülüyor tabii.
Değerli hocam, son bir sorumuz ama biz e, kırk iki bin sayfalı bir e, kırk iki bin takipçisi olan bir sayfamız var.
Sağ olsun.
Şimdi onların da merak ettiği bir soruyu dillendirelim istiyoruz. E, şimdi çocukken kitap okur muydunuz? İlk kitabınızı hatırlıyor musunuz?
Dan Cumhurbaşkanı'yla Gülü İncitme Gönül'ü nasıl buluşturdunuz?
Evet.
Yani çok önceden mi başlıyor bu yolculuk?
Evet.
Ee, bunun özel bir hikayesi var mı?
Efendim okuma işi liseye gelene kadar ders kitabından başka kitap okumadım demiyorum bak.
Evet.
Okuyamadım. Ders kitabını zor buluyorum. İlkokulu Gazlanbası'nda okuduk köyde.
Evet.
Elektriği buraya Osmaniye'ye gelince gördük.
Evet.
Dolayısıyla bin dokuz yüz seksen beş yılında rahmetli Ahmet Neşet Dinçer'le tanıştık. Salih Sefa Yazar Bey'le e, tanıştık. Ondan sonra şiire başladık. Güneş Dergisi'ni çıkardık. Cumhurbaşkanımızın okumasına gelince de bu bir tevafuk. Hayatım zaten tevafuklarla dolu.
Evet.
Yani araya on adam, yüz adam koysan şiirini Cumhurbaşkanı'na okutamazsın. Nasıl gitti, nasıl eline geçti? İki şiirimi okudu, bir şiir de değil.
Evet.
Gül İncitme Gönül, Sağlam Tut Yüreğini de okudu.
Evet.
O da Allah'ın bir lütfu. Hatta canlı izliyordum ben. Yani bilgisayarda çalışıyorum, televizyon açıp konuşuyor Cumhurbaşkanı. Bir baktım benim şiir okuyor.
Sizin şiir.
Tabii geçtim direkt dinlemeye başladım.
Maşallah.
Sonra tabii Cumhurbaşkanı bir şiirimiz okumuş. Bu siyasetle ilgisi yok.
Tabii canım.
Tabii.
Devlet büyüğü. Sayfamda paylaştım. Herkes takdirini bildirdi. Biri yazmış. Başın göklere erdi mi diye. Muhalif bir kardeş. Cevap vermedim tabii. Halbuki Cumhurbaşkanımız okudu. Sonra gittim ben abdest aldım. Bir sükût secdesi yaptım.
Maşallah.
Ya Rabbi bu senin de lütuf ve keremindir. Bunun benimle ilgisi yok diye. O da yani sanatımızın zirvesi gibi bir şey oldu. Hayatımın en güzel hediyesi oldu.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Buradan eski ve yeni Osmaniye'yi ve Osmaniyelileri selamlıyorum.
Allah razı olsun hocam.
Cümlenizi Allah'a emanet ediyorum.
Teşekkür ederiz. Hocam, röportajımızı bitirdik.
Sağ olun, var olun.
Ee, biz Eski Osmaniye grubu olarak size e, Osmaniyelilerimizin e, Osmaniye yöresine ait Mizah Kültürü isimli bir e, kitabını hediye etmek istiyoruz.
Çok güzel. Ya güzel fıkralarımız da var bizim.
Evet.
Halk hikayelerimiz var.
Bunun e, bizi ilgilendiren tarafı tabii ki içeriğidir. Ama e, sayfamıza ait e, görüntülerin yüzde doksan beşi bu kitapta mevcut. Daha doğrusu evet.
Mesela bir hoşonbaşı vardı. Oradan bahsediliyor mu burada? Osmaniye bizzat yaşayan biriydi. Biz yetiştik ona. Çok güldürücü, şakacı bir büyüğümüz.
E, evet.
Bir hoş onbaşı.
Evet.
Adı bir hoşonbaşıydı. Ee, soyadlarını şu an hatırlayamadım.
Mutlaka vardır. E, tam hakim değilim ama e, bayağı e, güzel e, fıkralar, güzel enstantaneler var.
Ya çok güzel. Osmaniyeliler ciddi, iyi insanlardır da gülmesini de bilen insanlardır
Tabii ki. Tabii ki.
Karatepe
kardeşim.
<laughs>
fıkraları.
Karatepe öyle, Ellek öyle.
Evet. Ee, bir de hocam e, bu kalemin e, Çok bir maddi e, değeri yok ama manevi değeri var. Ben size bunu e, Mevlam kaleminiz susmasın şiarıyla vermek
Ya çok güzel. Sağ olun.
Amin.
istiyorum.
Allah razı olsun. Aldık, kabul ettik.
Bunu da hediye etmek istiyoruz.
Zaten aslında benim de buna benzer bir kalemim vardı. O bitmişti. Hemen hemen aynı bu ne?
Hocam e, herkesin herkesin e, bir e, koleksiyon tutkusu vardır.
Bundan devam ederim ben imzalarımı. Evet.
Benim de tutkum kalem koleksiyonu.
Çok güzel.
İçinden kıymetli olan,
İnşallah bugünden itibaren, yani şu andan itibaren kitaplarımı bu kalemle imzalayacağım.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Biz sürçülisan ettiysek affola.
Bununla yazacağım Allah izin verirse. Estağfurullah.
E, bugünkü konuğumuz e, sevgili hemşerimiz Bestami Yazgan Bey'di. Hocama çok teşekkür ederiz. Bize bu zamanı ayırdığı için herkese selamlar, saygılar.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın.